This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var? Onları sizlerle paylaşacağım. Şöyle aldığım notlar doğrultusunda sizlere başlıkları söylemeye çalışayım. Öncelikle Fenerbahçe'de altı oyuncu ile devre arasında yollar ayrılacak. Sarı lacivertli takım iki eski oyuncusunu getiriyor. Çok e, belki sürpriz olabilir. Savunmaya yönelik hamleler e, dikkat çekiyor ve Mourinho Fenerbahçe'den gitti ama Fenerbahçe'nin üstündeki eli hala duruyor, izi hala duruyor. Bunu söyleyebiliriz. Ve e, Saran Duran'la, Jhon Duran'la bir görüşme yaptı ve söz aldı. Ama ben yine de devre arasına kadar e, yapacağı performansın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ve Galatasaray bir oyuncuyu istiyor. Fenerbahçe'de aynı oyuncuya odaklandı. Bakalım yine e, kış transfer döneminde Ocak ayında hangi takım öne geçecek bu noktada? Ve Beşiktaş bir hamle daha yapıyor. Cengiz'den sonra Fenerbahçe'nin bir oyuncusunu daha istedi Sergen Yalçın. Ve işin ilginç tarafı oyuncu da Beşiktaş'a gitmeye razı oldu. Onu da söylememiz lazım. Ve Nene ile ilgili de, Dorgeles Nene ile ilgili de bir haber paylaşımını sizlerle yapacağız. Kısa bir video yapmaya çalışacağım. Öncelikle beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Lütfen abone olursanız kanalımıza Fenerbahçe haberlerini daha geniş bir kesime duyurma fırsatını sizlerin aracılığıyla bulacağız. Tabii beğenileriniz de gerçekten çok önemli. Ona da YouTube dikkat ediyor. Onu özellikle söyleyelim. Evet, şimdi şöyle başlayalım. Fenerbahçe'de söylediğimiz sırayla devam edelim. E, tam altı oyuncuyla ilgili e, bir karar aşaması var. E, bu altı oyuncu kış transfer döneminde gidecek. Yani tabii şimdi Fenerbahçe'de sürekli bu değişimler ne kazandırıyor? O da ayrı bir konu ama böyle bir durum söz konusu. E, kimler var topun ağzında? Becao var. Zaten e, sakatlığı nedeniyle uzun bir süredir oynamıyor. Bartu Elmas şaşkınlık e, oluşturacak bir oyuncu. E, bir bakıyorsunuz e, ya neden yok, e, olması lazım, bize katkı verir deniyor. Bir bakıyorsunuz gönderme noktasında. Szymański, e, Szymański ile ilgili az sonra bir Mourinho haberi de vereceğim. Ve Fred Fred kendi ülkesinde Brezilya'da kulüp arayışına başladı. Jhon Duran'a zaten e, Saadettin Saran devre arasına kadar süre verdi. En Nesyri de bir pişmanlık yaşıyor. Onu da vurgulayacağız. Yani altı oyuncu e, olağanüstü değişimler yaşamazlarsa e, devre arasında gidecekler gibi görünüyor. Şimdi şöyle söyleyelim, e, bir oyuncu Saran'a haber gönderdi aracılar vasıtasıyla. Kim bu oyuncu diye sorarsanız Merih Demiral. El Ahli'de sözleşmesi bitiyor ve yirmi yedi yaşındaki oyuncu Fenerbahçe'ye dönmek istediğini. Zaten geçen seneden beri bu mesajı veriyor ve Saran'a da, Saadettin Saran'a da haber yollayarak Fenerbahçe'ye geri dönmek istiyorum, her türlü kolaylığı yapmaya hazırım dedi. Ee, bakalım bu noktada Saadettin Saran nasıl karar alacak, onu da gözlemleyeceğiz. Evet, e, Mourinho biliyorsunuz Benfica'ya gitti ama Fenerbahçe'nin üzerindeki eli devam ediyor. Tabii onun üzerinde çok fazla tartışma var. Yani Portekiz'deki kamp döneminin e, nasıl geçtiği konusu tartışmalı, e, başta yaptırdığı transferler tartışmalı, takım oyunu tartışmalı, fizik kondisyon, yani pek çok tartışmayı da gerisinde bırakarak gitti. Ama şimdi çok enteresan bir gelişme, Szymański'yi Benfica'ya istiyor. Benfica da zaten biliyorsunuz öyle hani yatırım yaptığı oyuncuları parlatıp bir başka liglere gönderen bir takım olduğu için dikkat çekici bir e, istek olduğunu vurgulayabiliriz. Fenerbahçe'nin bu transferde on milyon e, on milyon euro gibi bir arzusu var. E, yani Benfica da bunu karşılayabilir. Çünkü Kerem Aktürkoğlu'ndan da biliyorsunuz çok ciddi bir gelir elde etmişti. Şimdi e, bir ikinci isim, yani dedik ya savunmaya daha çok ağırlık veren bir Fenerbahçe'den <laughs> bahsediyoruz diye, Kim Min-jae. Yani söylenecek bir şey yok Kim Min-jae için. Yani Kim Min-jae çok özel bir oyuncu. E, geri koşma becerisi, pozisyon alma yeteneği ama e, Tah ve Upamecano'yu tercih ediyor e, Bayern Münih. Böyle olunca e, süre almakta zorlanıyor ve Tedesco da alalım dedi. Yani kiralama yapalım, e, satın alma opsiyonu isterlerse koyalım ama alalım diyor. Böylece Fenerbahçe iki eski oyuncusuna dönmüş olacak. Onu özellikle söylememiz gerekiyor. Merih Demiral ve Kim Min-jae. Bir de bunların yanında e, Milan Skriniar'ın olduğunu düşünürsek e, Oosterwolde sol kenara gidebilir. Archie Brown'un e, sıkıntılı süreçlerinde. Yani e, biraz daha savunma e, örgüsünün değiştiğini vurgulayabiliriz. Saran, az önce söylemiştim, Jhon Duran'la bir görüşme yaptı. kırk dört gündür oynamayan oyuncuyla ilgili aslında Karagümrük maçını hedefliyorlar ama ben hani daha yeni takım çalışmalarına başlayan bir oyuncu nasıl oynayacak bilemiyorum. Bir sonraki hafta Gaziantep maçı daha bir hedef maçmış gibi görünüyor. Sonrasında da bir Avrupa Kupası maçı var. Yani ben hala hazır olduğu konusuna emin değilim diyelim ve şöyle devam edeyim. E, Futbol A Ş'de başkanlığa kap bildirimiyle Saadettin Saran geldi. Yani başkan aynı zamanda Futbol A Ş'nin de başkanı oldu. Şöyle sırayla gidiyorum. E, size e, başlıklarını verdiğim sırayla. E, Quinten Timber. E, şimdi bu oyuncu e, orta saha oyuncusu, Feyenoord'da oynuyor ve sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Oyuncuyu hem Galatasaray istiyor hem Fenerbahçe istiyor. Ancak burada önemli nokta şu: devre arasında gelir mi? Evet, devre arasında göndermek istiyor Feyenoord. Bunun sebebi de şu: oyuncu sözleşme uzatmıyor. Sözleşme uzatmadığı için eğer sezon sonuna kadar kalırsa bedava gidecek. Devre arasında isteyen bir takım olursa belli bir şartla, belli bir rakamla gönderme şansı olacak. Bunu da kullanmak istiyor, öyle söyleyebilirim Feyenoord. Bakalım bu iki takım arasındaki rekabette kim öne çıkacak onu söyleyelim Quinten Timber konusunda. Ee, Saadettin Saran on beş Ekim'de bir basın toplantısı yapacak saat on birde Şükrü Saraçoğlu e, stadında e, ki herhalde şu son dönemde yaptığı çalışmaları özetleyecek diye düşünüyorum. Böyle bir durum söz konusu olacak. Şimdi gelelim e, bir önemli noktaya daha. E, biliyorsunuz Beşiktaş Cengiz Ünder'i Fenerbahçe'den kiralamıştı. Hatta kiralarken olaylar oldu. İşte Sergen Yalçın devreye girene kadar bu kiralamadan kiralamaya Beşiktaş taraftarı karşıydı. Ama Sergen Yalçın ismi devreye girince bu gerçekleşmiş oldu. Şimdi orada buradaki e, olay şu: Cengiz'den sonra Çağlar Söyüncü'yü de istiyor Sergen Yalçın. Hatta e, Cengiz Ünder de devreye giriyor ve gel Çağlar birlikte oynayalım diyor. Biliyorsunuz onların aralarında geçmişe dayanan bir dostlukları var. E, oyuncuyla ilgili geri dönüşte şu düzeyde Çağlar da gitmeye sıcak bakıyor. Şimdi dikkat ederseniz şöyle baktığımızda Çağlar'ın sıcak bakması gayet doğal. Ee, Milan, e, Kim Min-jae'ye gitmeye çalışıyorsunuz. Milan Skriniar var. Merih Demiral'ı alacaksınız. Oosterwolde var ve Çağlar Söyüncü. E, işte Çağlar Söyüncü oradaki boşluğu biliyorsunuz, Gabriel Paulista, Felix, e, yani orada ciddi bir boşluk var. E, Calo ve Emirhan Topçu, bunlardan Bunların önüne geçebilecek düzeyde bir oyuncu olduğu için gitmeye sıcak bakıyor. Bir de yerli kontenjanı olması önemli bir avantaj olduğunu söyleyebiliriz. Ve iki tane daha kul, takım içinden haber verelim ve Fenerbahçe videomuzu tamamlayalım. Yusuf En Nesyri pişman oldu. Biliyorsunuz otuz kırk milyon euro Fenerbahçe'ye bonservis geliri getirecekti. Ayrıca kendisi de bugün Fenerbahçe'den aldığı paranın belki de iki iki buçuk katını alacaktı. Fenerbahçe'de kalmaya, Avrupa'da kalmaya sıcak baktı ama sonuç itibariyle pişman oldu. Onu da söyleyebiliriz. Ve son olarak gelelim Tedesco'nun Nene konusundaki kararına. Yani şu Nene niye oynuyor diyenlere e, galiba bir kez daha bir yanıt geldi. E, benim için vazgeçeceğim oyuncular arasında değil diyor e, Tedesco. Çünkü o topsuz oyunda çok başarılı diyor. Demek ki e, hocanın söylediği şu anda esas. Evet, Fenerbahçe'nin gündemini hızlıca toplamaya çalıştım. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.